F5 alma, bana bakarak başla.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bu yavru kediler büyümüş. Eymen de ben yokken oynamış arkadaşlar. Ben de ne olduğunu şimdi sizlerle izleyeceğim.
Çok az. Bak taze altı iskelesine gel. Onu biliyorsunuz zaten.
İskeleyi biliyorum. Taze altını bilmiyordum.
Bitirdim orayı.
Otto Okyanusu da varmış arkadaşlar. İskeleyi biliyorum ben. Taze altı iskelesini. Ay, taze altını bilmiyorum. Taze altı iskelesi için buradan düz yazıyor. Bu tabela boşmuş galiba. Ondan kırdım.
<laughs>
<laughs> Tamam, burası da taze alt iskelesi sanırım. Burada ne yazıyor? Taze alt iskelesi. Tamam.
Gel şimdi gidiyoruz.
Şimdi ben Otto Okyanusu'nu çok merak ediyorum arkadaşlar. Bakalım nasılmış. Otto Okyanusu.
Buraların yolunu biraz daha düzelttim. Yolunu biraz daha düzelttim buraların.
Evet. Dur, Otto Okyanusu için düz gidin. Buraya yol yap. Ha, buraya zaten beraber yol yaptık da. Okyanusu biliyorsunuz arkadaşlar ama Otto Okyanusu'nu ben de bilmiyorum. Otto Okyanusu için ileriden sonra yap. Tabii. Bu ne? Hiç sapmadan dümdüz gidiyorsun. Aynı mahalle şeyleri gibi kanka çekin. Ha. Oğlum bu ne? Camlar görüyorum. Bu ne? Dur, bura varmış. Otto Market, ekmek 5 kömür. Ha, ekmek almak ha market, ekmek almak için 5 kömür vermeleri gerekiyor.
Gel.
Bura ne oğlum, ben burayı çok merak.
Oku.
Otto adasına git.
Bak bak.
Otto Kaptür Otel. Otel mi yaptın lan? Bakayım. Otto adasına gitmek için tekne alınız. Bedava. Bedava yapmış bak. Ben bedava.
Odalara girebilirsiniz.
Oo, baby, su altı.
Bak buraya gel, gel buraya.
Geldim.
Tam karşına bak.
Bakıyorum. Bir şey yok.
Bütün o balıklar falan gözüküyor. Buradan daha iyi.
Ha öyle, evet.
Buradan daha iyi. Tam sol biraz daha görünüyor.
Evet abi, biz buraya yani Eymen'le bir şey ben yapmıştı videodan önce, beni çağırıyor kanka gel MC videosu çekelim, sana çok güzel şeyler göstereceğim diye. Buymuş.
Oku. Otto ikramı.
Tamam, bunu okudum ben. Otto Adası. Otto Adası'na götür beni bakayım hadi. Otto Adası'na götür beni.
Otto adasını seninle birlikte yapacağız diye orayı yapmadım.
Tabii. Evet.
Otto adası buradan efendim.
Şu karşısı mı?
Evet. Burası.
Oo, direkt tatlı. Burayı evet genişletebiliriz. Buraya bir şeyler yapabiliriz. Mesela şunu kıralım. <laughs> Buraya birkaç küçük kulübe yapabiliriz. Köylü falan getirebiliriz, taşıyabiliriz.
Ben biraz koyun öldürmüş olabilirim ama.
Tamam abi, burayı şöyle düzenleyelim o zaman. Evet arkadaşlar.
Burayı full kır birader.
Bu bölümde Otto Adası'nı, yani benim de bilmediğim yeni gelen Otto Adası'nı düzenleyeceğiz. Video başlığı buldum bu arada. <laughs> Yani ne var ne yok kır diyor yaprağıdır.
Sen bu ağacı kırdık. Onlar kendi dökülecek yapraklar, onu bırak.
Tamam dökülüyor aynen.
Ama ada biraz büyük. Ortadan ikiye bölebiliriz.
Abi bu ada değil ki, bu bildiğin şey yani. Dur bir dakika. Bende bayağı ekmek varmış, ekmekçiyim. İstiyorsan
Harbiden bağlanıyor kanka. Bunu bölelim biz, ada yapalım küçük.
şuradan bölmeye başlayalım diyorum bak kanka. Gel bir böyle. Geldi.
Ay gel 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 gel. Bak şu direkt boğaz gibi yapacağız şurayı. Şurayı böyle küçük bir ada kalsın. O kadar fazla olması gerek yok.
Tamam. Ama gel ilk önce şu en yakın oteller olduğu için gel orada bir uyuyalım.
Dur. Arkadaşlar ben bir de bir eklenti kurdum.
Evet arkadaşlar doğru.
Göstereceğim.
Eymen eklenti kurmuş abi. Şöyle. Mesela şimdi göstereceğiz. Bir kişi uyuduğunda tekrardan sabah oluyor. Garip bir şey. Mesela şimdi ben uyuyorum.
Sadece ben uyuyayım. Ben arkandan geldim. Ben deneyeyim.
Yo ben uyuyorum.
Sen gör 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 sen gör. Tamam uyu.
Doğru abi, ben izleyicilere göstereyim oğlum. Sen git uyu.
Tamam doğru evet. Gel.
Eklenti işe yaramamış arkadaşlar. <laughs> Aa!
Aa!
Evet, demek ki sen yatıyorsun ya, yattıktan sonra hemen kalkınca sabah oluyormuş. Eklenti işe yaramış.
Hayır.
Yo nasıl oldu bu?
Ay sen uyumadın ki.
Ben uyumadım işte.
Çok iyi oldu bu. İyi ki kurmuşum ben.
Kanka ama dur gel kanka. Kanka eve gel de. <clears throat> Vay aynen iyi ki konuşsun. Eve gel de evden yapılacak malzemeler alak, boş malzemeleri bırakak.
Bak oraya bir tane daha ben Otto Adası marketi açarım söyleyeyim.
Aa,
Burası güzel olmuş mu? Zor yetti odunum. 2 saat ağaç kestim.
güzel olmuş, güzel. Yol üzerindeki ağaçları da kestik birazcık, sorun olmaz zaten de.
Yo böyle iyi ya. Çok çarpmıyor bize zaten. Bulaşmıyorlar ki bize. Biz onlara bulaşalım.
Evet. Boş malzeme.
Kapıları kapat biraz.
Aa şeylerdi bu arada, yeni fark ettim ben. Sandıklar düzelmiş ya, yılbaşı güncellemesi gitmiş.
Evet. En yeni mi var burada?
Arkadaşlar bu arada bu evet. Bu arada arkadaşlar şimdi video dışında yani video dışında böyle bir şey Eymen şey adını söyle Eymen, neydi onun adı? Öldürdüğün şeyin adı neydi?
Neyse.
Hani esrarengiz şişe çıktı.
He. Şey. Saldırıyorlar ya bize.
İşte arkadaşlar demir baltalı şey var ya, o işte anlamışsınız zaten.
Ha,
Şuraya bir yere profil şeyini koyarım. İşte arkadaşlar bu esrarengiz şişe de zaten onu öldürünce çıktı Eymen'de. O da onu zaten
kötü kehanet diye anlarlar. Kötü kehanet var.
aynen öyle anlayın abi.
Bu arada bir saniye. Eymen kanka gereksiz malzemeleri bırak. Ben git kendine sağlam bir kürek yap birkaç tane.
Bende kanka iki tane kürek var.
Sen bana da yapsana.
Taş. İki tane taş kürek var.
Birkaç tane bana da yaparsan çok sevinirim.
Yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada ev kedi sesleriyle doldu. Geç uyanmıyor.
Bana şey yapsana.
Heh.
Gerek yok ya, tamam bırak bırak. Gerek yok.
Hemen kalsın. Oraya tahta. Dur, bu lazım olur.
Kanka üç tane kürek yaptım.
Biz güzel iyi de şey.
Bak iki tanesini sana attım. İki tanesini sana attım.
Yok gelmedi.
Al. Al.
Tamam gel gidelim. Arkadaşlar bu sunucumuz bayağı büyüyor. Yani iyi gelişiyoruz iyice.
Artık sunucu açılması bile zor oluyor söyleyeyim.
Arkadaşlar 15-20 dakika bekliyoruz şu video kaydını çekmek için yani.
Bu arada reklamını da yapalım. Aternos yardım ediyor açmaya. Çok iyi.
Dınınının Aternos.
Aternos, Hernos.
Arkadaşlar bazen 7000 kişi olabiliyor ama o zaman birazcık fazla bekleyebiliyorsunuz, haberiniz olsun.
16 dakika.
Biz mesela öyle girdik. 2 saattir bekliyoruz.
Umut var ya, her gün bizi madene indiriyordu arkadaşlar geldiğinde. Biz madene indiğinde bunları yaptık.
Sandıklı mangrove mu? Kanka mangrove diye bir şey mi var?
Mangrove ağacı var.
Var mı? İlk defa duyuyorum.
Var. Yok yahu.
Vay, ilk defa duyuyorum. Ha şuraya ben bir şey koydum.
Oğlum nasıl yok?
Çalışma masası koydum. Lazım olursa alırsın.
İyi işte ben de burada şey yapıyorum. Adayı ikiye bölüyorum.
Hoppala başladık. Şunu şöyle bölelim. Ada bölündü.
Abart. Oğlum o kadar küçük bölüm olmaz ya.
Oğlum.
Böl hızlı böl.
Aynen oğlum.
Aa benim ilki kırıldı küreğim.
Senin daha canın var mı?
Ama birinin canı azdı o yüzden. Tamam.
Aga heh, ben...
Biraz daha büyüt. Bir tık daha.
Kanka buraya ayrımcılık yapıyorlar. Su gelmiyor.
Ben oraya getirtirim bekle sen.
Bir şekilde suyu getir de buraya.
Ah. Ah. Getirdim.
Tamam, nasıl getirdin?
Ben yaparım sen merak etme.
Evet. Şimdi burası bizim. Biz burayı kullanacağız. Tüm şeyleri kır kanka. Çalıları. Tohum çıkıyor ya. Onları.
Tamam. Oraya gelebilirsem kıracağım. Dur abi kürek.
Ya da kanka her yeri düzlük yap. Düzlük yap her yere.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Aynen aynen abi. Bir de akasya biyomuna geçiyor mu?
Küreğin biterse bana kürek verir misin?
Tamam. Crafting table koydum ya, yaparsın.
Doğru. Ama odunum yok.
Bende var.
Yaparım. Aa, stick çıktı, ver. Heh. Bir tık kırsak yetiyor değil mi? Bir yukarılık.
Yani bir ya, aynen.
Evet, dümdüz oluyor öyle.
<laughs> Abi ne öksürüyor lan?
He, tamam tamam anladım. <laughs>
Bayağı vallahi kötüyüm. Aha iple kırıldı. Ve bitti. Ya şimdi şu çalılar var. Ta oraya koy. Şey koy.
Çalılar kolay. Böyle yapsan kırılıyor hepsi. Bu arada eklenti bayağı işe yaradı.
Aynen o iyi ya. Biri evin yakınındaysa mesela, diğeri de uzağındaysa biri uyusun. Sana şey oluyor zaten.
Mesela ben buraya bir tane yatak yaparım. Gece olur bir tane kadar.
Hem bu normal survival modlarında da iyi olur. Mesela 3 tane yatak buluyoruz ama bir kişi uyuyor.
Evet oğlum ya.
Hani mesela başka şeylerde de öyle olur.
Harbi.
Mesela 3 tane yün buluyoruz.
Evet, kolay olur. Kolay olur.
Aynen 3 tane yün buluyoruz ama o
Evet. Şimdi
kontrol olmuş. Ne?
tüm çalıları kırdın mı? Evet.
Evet.
Kırdık.
Adaya bir şey yapacağız. <laughs>
Ve yeni adamımız hayırlı olsun.
Adaya at vermeliyiz ama daha veremedik.
Köprü yapsak mı oradan buraya?
Çok uzun sürer ama. Bir zor.
Taş köprü lan. Köy köprüsü gibi.
Taş köprü.
Otto köprüsü.
Kanka ama baya çok uzun sürer kanka.
Oy.
Çok hem de baya uzun sürer.
Bayağı da taş gerekir.
Aynen. Belki sonraki bölümlerde izleyici eğer
Evet, biraz daha geliştirelim.
çok izlerse
Peki burada niye böyle bir şey var? Gelir misin?
görüyorum. Çok izlerse arkadaşlar şunu diyor bu arada. Çok izlerse izleyiciler ve like atarsa ve abone olursa Evet yaparız. Biz imkansızı çok başarırız işte. Kanka ama aklımda şey var. Ya, adayla ilgili değil. Adayla ilgili de. Mesela böyle topraklar alacağız ya. Ve bu topraklarla mesela adayı tam 4x4 yani kare yapalım adayı.
Evet.
Hem daha mantıklı olmaz mı?
Adayı kare yapacak da ne olacak? Kare yapacak da ne olacak?
Yani ada böyle yamuk yumuk ya. Kare yapak diyorum.
Bir şey olmaz oğlum o. Doğal ada işte. Doğal. Doğal olduğu belli. Böyle daha iyi bence.
İyi bari şurayı birazcık şey yapalım. Bura kısa kalıyor çünkü.
Şimdi bana ben <laughs> de o yüzden bağırıyorum zaten, sus. Çaktırma.
Hoppala yavrum yine yar yavrum. Hoppala yavrum yine yar yar.
Öhem öhem.
Arkadaşlar aramızda bir şaka vardı, ona güldük bu arada. <laughs> Gel buraya.
Rüzgar özür dilerim. İçimde kaldı geçen bölümden. Sen benim sinirimi bozdun.
Ne yaptım lan geçen bölüm?
O, arkadaşlar video bittikten sonra biz bir daha girdik bir şey yapmak için, sonra durmadan beni öldürdü.
<laughs>
Kare mi yapıyorsun adayı?
Yo yani belki evet. Kare yapıyorum kanka ya. Çok kötü gözüküyor.
Tamam kare yap. Hadi hadi. Çalış.
Mesela küçük yerleri kır ama yani böyle 2-3 şeyleri kır ama
Çalış köle çalış. Köle çalış.
kır böyle. Sen orayı öyle kır. Çalış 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 yap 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 yap.
Go go go. Tövbe tövbe.
Kürek mi kırıldı?
Evet benim kürek kırıldı, onu sinirim bozmuş ha.
Git kürek yap.
Demir kürek yapacağım. Oo, o neymiş şimdi? Yanlışlıkla çakıllı şey yapmaya çalıştım, kürek.
Hoppala yavrum yaz geldi, çarşıya kiraz geldi. Hoppala yavrum yaz geldi.
Rüzgar.
Hah.
Yanlışlıkla çakıllı kürek yapmaya çalıştım.
Çok zekisin bro.
Ve ben buraya bir tane şey yapayım. Yatak. Aa, yanında yatak var.
Aga bir toprak koyamadım. Uyusana sen be. Sabah olsun. Mis gibi uykumuzu çekelim ya. Tamam oldu.
İşte bu be. Çok kolay bir şekilde uyuyabiliyorum.
Sabah olabiliyor.
İlk de yaramadı sandık. İşe yaramadı sandık.
Ama ilk başta vallahi işe yaramadı sandım. Kanka bak şimdi. Bir dakika. Şöyle şöyle. İçini doldur, ben şuraları kırıyorum.
Hoppala. Kan bu kare değil dikdörtgen oldu söyleyeyim.
Çaktırma çaktırma çaktırma. Bu arada gerçekten kare oldu.
Şuraları iki şekilde koy bence.
Kanka oldu la, kare oldu kare oldu. Oraları kır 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 kır, kare oldu zaten.
Oldu mu? Kare dikdörtgen oluyor öyle.
Evet. Ya sallasana sen. Dikdörtgen işte. Önemli olsun yani, düzgün olsun yeter.
Şimdi biz ne yapıyoruz? Buraya otel yapak. Senin o İBB vardı ya. İBB. Oradaki otel gibi.
Ha, evet.
Büyük. 3-4 katlı, 5-6 katlı.
Kanka o zaman ne yapacağını biliyorsun. Taktiğini biliyorsun. Değil mi? Hoca.
Ne taktiği lan?
Kanka 2 dakika bir şey yazıyorum. Bir baksana. Arkadaşlar bir saniye bir AFK kalıyoruz hepimize.
Bakıyorum. Ha tamam. Anladım.
Tamam.
Oğlum.
<laughs>
Aa kanka kale yapalım kale.
Evet ha bak boşuna kale yapmadık. Kare yapmadık. Şuraya bir köşesini dikelim. Şuraya şöyle. Kanka sen malzemeleri söyle. Ben de gidip alayım. Rın rın.
Hemen söylüyorum.
Kanka bu arada
Oğlum, benim bir WhatsApp'ta işim vardı ya. Kendime bir şey atmıştım Instagram'da, ona bakacağım.
buraya biz köprü yaparız da bayağı uzun sürüyor ha.
Evet o yüzden en iyisi şeyle işte. Tekne. Benim buranın ortasında çok güzel bir taktiğim var.
Hem daha kanka sen tabela almıştın ya, kırmıştın ya beleş, boş tabelayı. Onu yapsana Otto Adası diye.
Dur şu an bir işim var.
Arkadaşlar uzun süre sonra 5. bölüm geldi. Ya bayağı uzun zaman oldu arkadaşlar.
Kanka bayağı bir kırık taktiği yapıyorum ben.
<gasps>
O adam öyle yapıyor ama. O adamın yaptığı çok zor.
Kanka yanımda 5 saniye önce creeper patlaması yaşadım. Sen ne anlatıyorsun bana?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz.
Ölüyorum burada. Ama gerçekten bir anda baktım yanımda bir sesi geliyor. Allah dedim. Aha şimdi yandık. Kalkan da arkadaşlar taş baltamın canı çok güzeldi. Bakabilir miyim?
Al.
Allah dur çete ya.
Neyse abi. Evet o zaman taş baltamın kırılmasına hazır mıyız? Aa, kırılmadı. Şundan sonra kırılır ama. Aa, kırılmadı. Taş baltam çok güçlüymüş. Benim şurayı kapatmam lazım. <clears throat> Ne zıplıyorum? Hop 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 şöyle hop şöyle. Kanka malzemeleri söylesene.
Ha, ben yapıyorum şu an, başladım.
Ha, tamam. Ben de alan kapatıyorum. Arkadaşlar Eymen gayet güzel builder'cı bu arada.
Ben biraz <laughs>
Hop. Ciddisin lan. Abi
gayet güzel gayet.
ciddi mi oğlum? Gerçekten builder'cısın.
Rüzgar acil bana koş taş getir.
Taş mı? Aa, tam sana doğru geliyordum. Şimdi taş getirmeye gidiyorum. Bekle. Eve gideceğim. Ondan sonra taşı bul. Evde taş var mı hiç bilmiyorum ama. Olmazsa bir yerden bulurum oğlum. İlla ki taş vardır ya bir yerde. Abi buraya da hızlı bir şey yapmamız lazım yemin ya. Okyanusa bağlanan şuradaki sularla birleştirmemiz lazım bir ara ama. Abi bari şu baltayı kırayım ya. Abi kırılmıyor. Bekle balta balta kırıldı. Yapayım bunları işedir. Merhaba kedicikler. Merak etmeyin size yem vereceğiz zaten. Şu anda ikisiniz iyisiniz. Kanka 6 tane taş var bir yerde. Bir sandıkta. Diğer sandıkta taş yok zaten. Diğer sandıkta taş yok. 6 tane taş var. İyi dur bekle getireyim. Kıracağım mecbur. Kanka sen de oradan bir yerden madene in, kır taş. Allah. Ha bu arada gelmiş. Kır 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 kır. Kanka kaç tane taş istiyorsun?
Baya baya.
Yani bana bir tane söyle. Yani aslında doğru yani kale yapıyoruz. Tabii ki de baya baya diyeceğim de.
Kanka yanlış yaptım galiba. Şöyle. Kan bu baya bir zor ha.
Kale yapmak zordur oğlum yani. <clears throat> <coughs>
Ne oldu?
Öksürdüm ya. <clears throat> Balgam takıldı.
Şimdi burası hariç mi altı birader? Şimdi ben
Rabatina
orantılı yapmak için yarım saattir şu kaleyi düşünüyorum. Ama senin yüzünden yapamıyorum yarım saat.
Benim mi? Ben ne yaptım?
Çünkü taş getirmiş.
Kanka bekle getireceğim. Sen de orada bir yerde madeni kır dedim ya.
Kale hiç uğraşamam.
İki stek taş yapmadan getirmem. Hiç boşuna şey yapma yani. Bir stek oldu zaten. Bir buçuk olacak şimdi. <clears throat>
Oldu.
La bir şey yok. Her öksürdüğümde böyle ne oldu mu diyeceğim. Aa!
Evet.
Baltam kırıldı kanka. 2,5. Heh, 2,5 şey getirebileceğim sana. 2,5 taş. Hatta ondan da fazla belki.
No.
Çok normal oynuyorum. Geliyorum. Bekle. Boşluk tuşunu kıracağım.
Ya
Rın rın Allah. <laughs> Oo başlamış. Çok güzel başlamışsın. Kanka adayı kır demedim sana. Gel.
kanka bekle.
Kanka, kanka. Kanka gelsene.
Heh.
Attım.
Eyvallah. Şimdi o zaman ben buradan bir 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tam buradan 11 çıktım. Oho benim bayağı işim var ha.
Aa, ben öleceğim ha. Ben ölecektim ha daha demin.
Ben suya atlıyorum yüksekten. Yüksek olduğu için. Ölmemek için.
Kanka suda demir buldum ha. Suda demir buldum da.
Oha.
Oh. Magma bir yer görmüştüm. Ona bakmaya indim. Sonra biraz daha ileri gideyim dedim. Baktım canım azaldı.
Sen niye benim etrafımda dolaşıyorsun?
Buraya bir krallık inşa edeceğiz.
Hop, bro, çok güzel oyun alanı oldu. Aşağı yukarı. Aşağı yukarı.
Kanka.
Beni izlesene aşağı. Oo, tekne batıyor. Tekne battı. Gelsene.
Tamam, bu sefer doğru oldu bura.
Kanka tekne battı, bir gelsene acil. Gel bak.
<laughs> Suyu öyle olduğu için oranın.
Hop, bak gene battı ya.
Üç yeri aynı anda yapıyorum.
Ben burayı düzel...
Kanka biraz az getirmişsin.
Var mı? Kanka ne bileyim oğlum. Dedim sana. Baltam taş
Şaka şaka lan. Yeter yeter.
kazmam kırıldı çünkü.
İnşallah. Yeter. Allah'ım sen hakkını helal et. 2,5 kalbim kaldı. Yemek ye yemek. Ham ham ham. Sabah yap şunu ya.
Yaptım yaptım ben de onu. Ah yaptım.
Heh.
Ha bura çok kötü oldu ya.
Ulan seni çok seviyorum. Bir kalbim var.
Yemek ye.
Kanka sadece 1,5 stek mi getirdin taş?
Evet. Dedim ya sana. Bitti mi?
Hani 2,5'tu? 2,5 dedin.
Şeyi kırıldı. Kazma. Kazmam yok. Videoda izlersin.
Neyse. Şu an video ilerliyor değil mi?
İlerliyor. Birazdan bitiririz.
Kanka dua et yetsin. Çok az kaldı.
Abi ben kanka kazmam var mı?
Taş. Var.
Oraya geleceğim, atsana.
İstiyorsan yapayım sana.
Olur.
<coughs>
Ama güzel gidiyor.
Gel yaptım. Ama biraz kullandım. O kadardan bir şey olmaz herhalde.
At.
Atıyorum aşağı, bekle. Şuraya yapam. Attım aşağı, geldi mi?
Bilmiyorum.
Tam arkanda.
Tamam. Bekle.
Allah! Aşağı düşeceğim.
Kanka sana odun lazım olur mu?
Bayağı.
Odun. Tamam.
Ama çevrilmemiş de lazım, çevrilmiş de.
Çevrilmiş mi lazım?
Çevrilmiş ve çevrilmemiş ikisi de.
Ben hepsini çevirdim. Akasyası var, meşesi var.
Bana bir tane lazım. Meşe.
Abi ya ben ne yapmayı deniyorum ya. Çakıl taşıyla ne yapmayı deniyorum?
Çevrilmemiş var mı? Çevrilmemiş.
Kanka kazma mı? Çevrilmemiş yok ama çevrilmiş var. Çevrilmiş vereyim mi?
Ver ver ver. Ver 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 Akto. Niye bu kadar fazla var? Tamam. Bu arada ne kadar iyi yapacağımı tahmin edebiliyor musun?
Evet. <laughs>
Söyleyeyim, bayağı iyi olacak.
Abi ne zaman
Ben dünyanın en iyi kalesini yapacağım dostum.
Ne zaman? Ne zaman?
Cevap bilinmiyor.
Bir sonraki bölümde yapacağız. Gel bitiriyoruz.
<laughs> Yo, bu bölüm bitebilir.
Hadi tamam. Evet arkadaşlar.
Bitiriyoruz mu?
Aynen. Evet arkadaşlar. Hepinize
Bitirme.
yapacak bir şey yok kanka. Anlatırım nedenini. Hoşçakalın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Arkadaşlar bir dahaki bölüme bitmiş olur söyleyeyim.
Evet arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.